Geldiğin için teşekkür ederim Ronaldo. Hoş geldin, teşekkür ederim. Ee, sana sormak istediğim bir sürü şey var. Öncelikle Türkiye maçından başlamak istiyorum Ronaldo. Evet, Türkiye'ye karşı kaybettiniz. Senin de kaçırdığın pozisyonlar oldu.
Ee, öncelikle gerçekten ben de katıldığım için çok mutluyum ama Türkiye maçı gerçekten benim için çok hazin bir sonuçtu. Takım olarak çok iyi bir maç çıkardığımızı zaten söyleyemem. Türkler çok güzel oynadı. Benim de kaçırdığım bir penaltı var. Ama gerçekten ben atabileceğime inanmıştım. Ama Volkan'ın seni aldırırım lafı beni çok etkiledi. Şimdi ben kendimi de düşünemem tabii. Yani bencil olur tabii ki de. Ortada Irina da var. Irina çok hoş bir kız gerçekten. Volkan yani ne yapacağı belli olmaz. Cünüp cünüp geziyor ortada. Kaleye falan cünüp geçiyormuş duyduğuma göre. Yani eee, gerçekten çok cenabet bir adam.
Hey hey, bir saniye, bunlar kulaktan duyma bilgiler yani genelde. Mesela Balotelli'ninki bu kadar diyorlar. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bence yanlış.
Yani şimdi gerçekten zenci diye onunkini daha büyük zannediyor olabilirler ama benimki daha büyük. Her türlü kapışırım yani. Hı, gelsin koysun masaya yani. Görürüz bakalım kiminki daha büyük o zaman. Kiminki büyükse ona sokar. Sen de şahitsin buna, öyle bana mal mal bakma, tamam mı? Şahitsin yani.
Şimdi eğer Balotelli'ninki daha büyükse, eğer gerçekten gidip ona döner misin?
Öncelikle her testi yapmamız gerekiyor. Organik olması gerekiyor bir kere. Öyle büyütücüyle falan gelmesin yani bana. Ben karışmam sonra yani. Büyütücü falan dinlemem yani. Her türlü bak elime de aldım şu anda. Oh. Yeah. Yani bir kere on iki kalkmıyor zaten ya. Gidiyor gol atıyor, sırt kaslarını gösteriyor. Artistik işi gücü yani. Bir zamanlar Noma da böyleydi. Pascal Nouma bilirsiniz. Giderdi daşlarını ellerdi. Yok testosteronum var der gibi. Yani futbol.
Biraz sakin olalım lütfen. Seviyemizi kaybetmemeliyiz Ronaldo. E, çünkü canlı yayındayız şu anda, yani gerçekten diğer insanlar bu programın kötü olduğunu düşünmek istemezler. Senin yüzünden müstehcen kelime öğreniyor çocuklar.
Ee, John şimdi bana artistlik yapma, tamam mı? Hey bak, artistlik yapma bana. Orada patronun köpeğisin sen. Bana artistlik yapmaya hakkın yok. Benim bir maçta kazandığım parayı sen üç dört yılda anca kazanırsın.
Öyle kafa sallarsın bana, tamam mı? Hayır, tamam ha, tamam her neyse. Balotelli'ye gelelim. Onu zaten her türlü sikeceğim. Benimki ufak olsa bile, ufak değil ama biliyorum bunu, hissediyorum zaten.
Aman tanrım, his mi ediyorsun?
O ne sandın John? Tabii ki de hissedebiliyorum ben. Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik. <laughs>
Hihihi, bana mal demeyi kes yoksa çükünü kopartıp köpeklere atarım.
Hmm, tamam John, diyelim ki benim çükümü kestin. Tamam. Şu anda çüküm elinde böyle havada sallıyorsun. Hmm, yani ben seni sülalende çüklü bırakır mıyım? Şöyle otur da bir birazcık düşün, tamam mı? Düşün.
Hey, eğer sen benim sülalemdeki çükleri kesersen ben de senin sülalendeki anları sikerim.
Aa, John, onun orasını burasını bırakalım da biraz benimle ilgili konuşalım istersen. Ben gerçekten bak, bu yönetmen hep böyle yapıyor. Bir daha bu kanala çıkarsam zaten adım da Mario olsun benim. O Balotelli tepemde tepinsin. Yani tam orospu çocuğu sizin bu yönetmen. Artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Öteki bölümde de kalçamı büyütmüş, affedersin.
Estağfurullah canım. Affederim tabii ki de. Geldiğin için teşekkür ederim. Hadi siktir git. Hadi bay bay. Hoppa.
Hey John, ne yapıyorsun? John dur. John, John. Aa, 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 aa.